Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, bilmiyorum ne yapacağım arkadaşlar.
Masa tenisi oynuyoruz. <laughs> Evet, masa tenisi oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben bu köşedeyim, Ecrin o köşede ve Ecrin harika bir masa tenisi oynuyor. O yüzden sizinle paylaşmak istedik. Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşında ve yaptığı hareketlere inanamayacaksınız. Hadi izleyin bakalım. Başlayalım mı? bir, iki ve üç. Hızlı atmıyoruz, yavaş atıyoruz anneciğim. Görsün arkadaşlar nasıl güzel oynadığını. Bakın nasıl kurtarıyor. Allah! <laughs> Görüyor musunuz? Bakın neler yapıyor benim kızım. Ecrin harikasın ya. Hadi al topu. Gördünüz mü arkadaşlar? Muhteşem bir kız. Muhteşem bir evlat. Tebrik ediyorum seni annem.
Sen de beni tebrik et.
Yavaş oynayalım anneciğim. Bak yine gol attın.
<laughs>
Şu anda bir bir arkadaşlar. Bir ben attım, bir Ecrin attı. Aa, ben attım. iki bir.
Bekleyin.
Bekleyin. <laughs> Ama yani efsane ya. Bu yaşta bu kızın böyle güzel oynaması hayretler verici bir şey. Hadi gel kız, seni bekliyoruz.
Bekleyin.
Neredesin?
Buradayım.
Hadi.
Hadi.
<laughs> Yavaş oynayalım. Güzel oynayalım, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, çok güzel gidiyoruz şu an. Yavaş yavaş, sakin sakin. Çok iyisin anneciğim. Görüyor musunuz? Müthişsin annem. Gaza gelme, yavaş oyna. <laughs> Nasıl topu tuttu? <laughs> Nasıl tuttu ama topu? <laughs>
Duruyor.
Kaçtı ya? iki birdi değil mi?
Evet.
Bakalım kaç kaç olacağız. Şu an birlikte berabereyiz. Ama bakın kurtarışı gördünüz mü? Köşeye attım. Of, gol. iki iki olduk.
İki iki.
iki iki. Ecrin ve ben berabereyiz şu an. Aa! <laughs> Alırım ben.
Bekleyin. Ben alırım.
Tamam hadi gel.
Kimse gelmedi az önce. Değil mi?
Evet hadi at bakalım.
Of. Haydi. Çok iyisin. Aa, ah. Allah telefon düştü. <laughs> Ecrin telefon düştü yahu. At bakayım ya. Hadi at at.
Bu bitti.
Güzel. Ecrin seni büyüyünce masa tenisi kursuna mı verse? Evet, arada engel olması gerekiyor ama biz şu anda öğrenme aşamasında olduğumuz için engelsiz yavaş yavaş öğreniyoruz. Sadece e, topu kontrol etmeyi öğreniyoruz. Ve benim kızım harika bir kontrol yapıyor. Gerçekten eşit oynuyoruz yani. Ben de onun kadar oynuyorum. <laughs> Çok çabuk öğrendin anne. Bakar mısınız şu hareketlere ya? Nasıl yakalıyor topu? Sen de bir şeyler söylemek ister misin anneciğim?
Hayır, istemiyorum.
Bak gördünüz mü? Bakın. Yapıyor bu sporu be. <laughs> Aslan kızım. Kameraya atıyor ya.
<laughs>
Kameraya atıyor ya. <laughs> Ya Allah Allah. <laughs> Yani gerçekten çok, bir de saate bakıyor. Tut. Saate bakarken gol oldu, gördün mü? Niye saate bakıp duruyorsun? Allah Allah.
Saat on ikiye gelince babam gelecek mi diye sandım.
Anneciğim babanı biz almaya gideceğiz. Bugün Ecrin erken kalktı da biraz işe gitti. <laughs> Hadi at. İşe gitmek için ağlıyordu. En sonunda dedik hadi gidelim birlikte. Hep beraber işe gittik. Aferin sana Ecrin. <laughs> Nasıl bir kurtarıştı o ya? Müthiş.
Ne yaptım ben bilmiyorum.
Müthiş müthiş. Sonra sabah oldu tabii. Kaldırdık Ecrin'i. Ecrin diyor ki ben biraz daha uyuyacağım. <laughs> Sonra işe gittik geldik. Yarım gün o daha, yani çok değil. Yarım gün içinde ben bir daha işe gitmek istemiyorum. <laughs> İş hiç güzel değilmiş dedi. Allah Allah Allah, zor yakaladım Ecrin. Of gene gol sen attın. Değil mi anneciğim, anlat arkadaşlara nasıl bir işti bugün, yoruldun mu? İş Allah yine sen kazandın.
Çok yoruldum. Hem ben çok arkadaşlar sizi öpeceğim. Durun bir. Dur.
<laughs> Evet. O zaman arkadaşlar bay bay diyelim mi? Biz devam edelim.
Bye bye.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Dikkat dikkat.